Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Şimdi sizinle bir drama yapacağız. Ama bu dramamızın küçük bir kuralı var. Bu kuralda da şöyle oluyor. Siz bu dramayı gözlerinizi kapatarak dinleyerek geçireceksiniz. Sonra hayal kuracaksınız ve size bir soru soracağım. Bakalım sizin cevabınız ne olacak? Hazır mısınız? Kapattınız mı gözlerinizi? Hadi bakalım, başlıyorum. Siz minik bir tohumsunuz. Şimdi sizi toprağa ekiyorlar ve yeraltı çok karanlık ve sessiz. Siz çok korkuyorsunuz. Sonra yanınıza minik karıncalar, solucanlar ve diğer böcekler geliyor. Siz onlarla konuşuyorsunuz ve arkadaş oluyorsunuz. Korkunuz yavaş yavaş azalıyor. Artık mutlusunuz ve korkmuyorsunuz. Arkadaşlarınızla zaman geçirip eğleniyorsunuz. Üstünüze yağmur yağıyor şıp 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 şıp. Toprak yumuşamaya başlıyor. Sonra lapa lapa kar yağıyor. Sonra siz üşümeye başlıyorsunuz. Çok üşüyorsunuz. Ama sonra o da ne? Bir güneş çıkıyor ve sizin üstünüzdeki toprağı ısıtıyor. Toprak ısındıkça siz de hareket etmeye başlıyorsunuz. Evet, bir değişim başlıyor. Yavaş yavaş canlanmaya başlıyorsunuz. İçinizden bir minik filiz çıkacak. Bu yüzden kabuğunuz çatlayıveriyor. İçinizden çıkan filiz toprağın içinde ilerlemeye çalışıyor. Ama toprağın içinde ilerlemek biraz zor. Ama en sonunda siz toprağın en üst kısmına ulaşıyorsunuz ve başınızı topraktan dışarı çıkarıyorsunuz. Toprak çok güzel kokuyor. Dışarısı çok aydınlık, hava çok güzel. Aa, o da ne? Siz filizlendiniz. Kenarlarınızdan yapraklar çıkmaya başlamış. Baş kısmınızdaki yapraklar rengarenk açmaya başlıyor. Bütün yapraklarınız rengarenk açtı. Şimdi uzun bir çiçek oldunuz. Acaba siz hangi çiçek oldunuz? Ben çok merak ediyorum. Şimdi 10'a kadar sayacağım ve siz gözlerinizi açacaksınız ve bana hangi çiçek olduğunuzu söyleyeceksiniz. 10 deyince gözlerinizi açın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çocuklar, söyleyin bakalım bana hangi çiçeksiniz ve renginiz ne? Düşünün bakalım. Siz düşünün ve cevabı bana söyleyin. Görüşürüz.